Özel olacak tabii ki benim için. Sonuçta çeyrek finali bileti var. Onu da her iki takım almak istiyor. Umarım yarın iyi bir sonuçla gülen taraf biz oluruz. Ya şöyle, biz rakibimizi çok çok iyi analiz ettik geçtik, e, geçmiş olduğu günlerde. Gerçekten çok iyi hazırlandık. O yüzden e, ilk maça benzer bir maç olmayacağını düşünüyorum. E, çok iyi hazırlandık. O yüzden e, inşallah tur atlayan taraf biz oluruz. Ja, natürlich, ich sag mal so, es ist für mich auf jeden Fall ein sehr besonderes Spiel.
Tabii yarın çok önemli bir maç. Ee, Viyana'dan, Avusturya'dan birçok arkadaşım beni aradı.
Dementsprechend haben sich auch sehr viele Freunde äh, aus Wien, generell aus Österreich gemeldet.
Birçoğu yarın statta da olacak zaten.
Die werden auch, die meisten werden auch morgen im Stadion dabei sein.
Ee, umarım iyi bir maç olacaktır. Umarım biz kazanırız.
Und ja, ich freue mich schon aufs Spiel. Äh, hoffentlich wird das ein schönes, faires Spiel und der Bessere soll gewinnen. Ya zemine bastığımız o anda zaten herkesin düşüncesinde acaba yarın bizim taraftarımızda nasıl bir görüntü ortaya çıkar? Hep onu hayal ediyoruz. Gerçekten oynadığımız maçlardan sonraki görüntüler de bizi çok mutlu etti. Hep taraftarlarımızla birlikte, hep birlikte sevinerek o coşkuyu yaşamak çok ayrı bir duygu. İnşallah yarın da e, buna benzer duygular yaşarız. Ya ben şöyle düşünüyorum, zaten e, cezalı ya sakat bir oyuncumuz olursa bile antrenmanlarda, idmanlarda birbirimizi tanıyabiliyoruz. Sonuçta üç dört haftadır beraber her gün e, antrenmanlara çıkıyoruz. O yüzden herkes birbirini çok iyi tanıyor. Uyum da çok iyi takım içerisinde. Moral, motivasyon herkesin çok yüksek. O yüzden e, kim oynarsa oynasın e, hiçbir problem olmayacağını düşünüyorum. Ya şöyle söyleyeyim, zaten milli takıma gelen her futbolcu yüzde yüzünle oynamak zorundadır. Ben e, oynamadığım sürede Fenerbahçe'de e, kendimi hep hazır tuttum. E, hayalimde hep şampiyonaya katılmak vardı. O yüzden e, o gün gelene kadar kendimi gerçekten hep, hep hazır tuttum. E, o gün de geldi. Antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun hep yüzde yüzümü vererek, e, hak ederek e, formayı alabildiğimi düşünüyorum hocadan. Tabii ki bu da hocanın tercihi. E, hoca da beni tercih, tercih ettiğinde yüzde yüzümü hep vermek için elimden geleni yaptım. Ja, ein ganz <laughs> cooler, lässiger Spieler, würde ich mal sagen.
Arda çok iyi bir oyuncu. Ee, Leipzig'le benim daha önce bir bağlantım pek olmadı.
Mit Leipzig äh, habe ich keine Verbindung, davor war ich noch nie in Leipzig.
Burada, burada daha önce bulunmadım. Söyleyebileceğim tek şey bu.
Äh, ja, das ist <laughs> das Einzige, was ich dazu sagen kann. Ja, ich, ich sage mal so, äh, Österreich ist als ähm, Mannschaft gesehen sehr stark.
Avusturya çok sağlam bir takım, güçlü bir takım.
Also jetzt äh, würde ich keinen einzelnen Spieler rausnehmen, aber als Mannschaft gesehen ähm, agieren sie sehr gut.
Tek bir e, bireysel oyuncuyu seçmek, tercih et, e, ismen zikretmek bu anlamda istemem. Çok iyi oynuyorlar.
Sie kennen ihre Stärken sehr gut, ihre Schwächen sehr gut und dementsprechend sind sie, sind sie immer mit hundert Prozent dabei, geben immer Vollgas.
Zayıflıklarını ve güçlü oldukları yanları iyi biliyorlar. E, dolayısıyla her zaman yüzde yüzlerini sahaya yansıtmak isteyen bir takım. Ben Avusturya'da büyüdüm, Avusturya'da okudum.
Und ja, es ist halt so, ich bin halt in Österreich aufgewachsen, äh, bin dort zur Schule gegangen, habe dort Fußball spielen gelernt und ja, natürlich herrscht eine gewisse Bindung zu Österreich.
Futbola Avusturya'da başladım. Tabii Avusturya ile belli bir bağlantım var, bir ilişkim var. Ama Türkiye'de U on yedi, U on dokuz milli takımlarında yer aldım.
Äh, ich habe aber in der Türkei die U siebzehn-Nationalmannschaft äh, durchlaufen, U neunzehn, und da kam dann die A-Nationalmannschaft und da, da hat man halt äh, Keine andere Option als Ja zu sagen und für mich war das dementsprechend kein Thema.
Ve sonra da bugün itibariyle milli takımdayım. Ee, Avusturya'da oynama ihtimali benim için yoktu.
Dediğinize katılıyorum ama bizi etkilememeli, etkilemiyor da. Çünkü biz işimize odaklanmak zorundayız. İyi bir sonuç elde etmek istiyorsak da bu tür şeyleri kafamıza takmamalıyız. Bazen oluyor, üzebiliyor bize çok sert yorumlar ama sonuçta biz işimize odaklanıyoruz ve ülkemizi mutlu etmek için burada oluyoruz.